Ankara'da hiç bomba patlamadı. Sedat Peker olaylarını halledeceğiz. 46 kişi arasında Sedat Peker de var. FETÖ'nün ByLock yazışmalarının aktarıldığı bir Twitter hesabı ifşa oldu. Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safitürk şehit olmadan 4 ay önce suikast emri verilmiş. 10 Kasım 2016'da odasına yerleştirilen patlayıcıyla Safitürk şehit edilmişti. 15 Temmuz'dan bir gün önce maske takın, bu leşler çok kokar demişler. 15 Temmuz'da ise hem vatandaşların hem de bütün devlet adamlarının infaz edilme emrini vermişler. Emniyet müdürünü öldürün talimatıyla Rize Emniyet Müdürü Altuğ Verdi şehit edilmiş ve saldırıyı yapan trafik polisi FETÖ'den tutuklanmıştı. İhanet şebekesinin ByLock konuşmaları kan donduracak cinsten. Şimdi çıtayı biraz daha yükseltiyorum. Sene 2016 ve altılı masadan bahsediliyor. Devlet Bahçeli'yi MHP'nin başından indirerek yerine Ümit Özdağ ve Meral Akşener'i koymayı düşünmüşler. İyi Parti kurulmadan ismini bile vermişler. Dahası kadından lider olmaz demişler. Hatırlar mısınız bilmem. Seçimlerde kadından imam olmayacağı için Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını açıklamıştı Akşener. Kılıçdaroğlu'nu kardeş ve varis ilan etmişler. Halil İbrahim sofrası tanıdık geldi mi? Kılıçdaroğlu'nun son günlerde dilinden düşürmediği sözler ya da helalleşme. Hepsini yıllar önce kurgulamışlar. Haydi Türkiye ve kalp mesajını bile önceden belirlemişler. Ve unutmadan 300 milyar dolar temiz para ve helal para getireceğini söylemişti Kılıçdaroğlu. Bakın Kılıçdaroğlu'na helalinden 300 milyar doları akıtma emrini kimler vermiş? İşte bu bayrağı böyle kirli oyunlarla indirmek istiyorlar. Aylardır FETÖ'nün adayına neden oy verilmemesi gerektiğini anlatıyoruz. Siyasi çıkarı için PKK ve FETÖ ile kol kola girenleri tarihte, millette unutmayacak.